Karadeniz'de hava savunma kabiliyeti olarak Amiral Grigorovich sınıfı gemiler Slava sınıfından sonra en gelişmiş gemi sınıfıdır. Navy Lookout tarafından aktarıldığı üzere Rusya'nın Karadeniz'deki yeni ve Slava sınıfı Moskova kruvazöründen sonraki en gelişmiş hava savunma kabiliyetlerine sahip olan Amiral Grigorovich sınıfı fırkateyn RFS Admiral Makarov'un Ukraynalı birimlere ait Neptün gemi savar füzesiyle vurulduğu iddia edildi. İlerleyen saatlerde konuya ilişkin bir video çeşitli kaynaklardan ve Navy Lookout tarafından paylaşıldı. Bu bağlamda konuyla ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. Yayınlanan videoda geminin burun kısmında yangın olduğu görülmekte. Eğer vurulan gemi gerçekten Amiral Grigorovich sınıfı gemi olan RFS Admiral Makarov ise yangının bulunduğu yer dikey atım sistemi hücrelerinin bulunduğu yerdir. Bu bağlamda dikey atım sisteminin yakınında ise baş topunun mühimmat dairesi ve baş topu bulunmakta. Yayınlanan videoyu inceleyen uzmanlar tarafından aktarıldığı üzere geminin radar kısmında tutarsızlık görülmekte. Bu kapsamda Amiral Grigorovich sınıfında tepedeki radar karesel dönüş yapmakta. Ancak videoda bu dönüş dikdörtgensel olarak görülmekte. Eğer bu saldırı da doğrulanırsa Rusya'nın Karadeniz'deki vurulan unsur sayısı 7'ye yükselmiş olacak. Bu unsurlar 1 adet kruvazör, 1 adet fırkateyn, 1 adet devriye gemisi, 3 adet devriye botu ve 1 adet çıkarma gemisi. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.